Hı? Yani ben de <laughs> buradan bile kokusunu alıyorum. Beni düşünebiliyor musunuz o zaman? <laughs> Karan ne yaptın? Karan ne yaptın? Karan bayılacağım. Bu koku ne? Ay! <laughs> Karan. Yani ben ne reklamı olduğunu anlamadım yani. Yusuf Ali hoş geldin. Selam. Evet. Karan, <laughs> Karan kendi kokusundan <laughs> bayıldı bence. Şöyle kalp yapayım ben de. Kalp atanlar için teşekkür ederim.
Anne, ben maske taktım.
Merhaba Ecrin, hoş geldin.
Ben maske taktım.
Merhaba Olgun, Ayhan. Hoş geldiniz hepiniz. Ben de ne reklamı hiçbir şekilde anlamadım zaten. Saçmalık işte. İnsanlar saçmalamayı seviyorlar. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya ne yapıyorsun orada? Koku oğlum bir şeyler yapmış olabilir. <laughs> Anneciğim. Hey. Akıllı dur. Yaramaz Karan.
Anne, bunu nereye koyacaksın?
Lütfen efendim. Buraya koyacağım. Bak çok güzel oldu burada. Bunu kim yaptırdı sana biliyor musun?
Ha.
Hala, Senem hala.
Neden?
Halamıza da buradan çok teşekkür ediyoruz. Reklam yapayım bari. <laughs> Selam Emir, merhaba. Muhammed hoş geldin. Hayır, bu şekilde yapmıyoruz. Çok tehlikeli hareketler yapıyorsun bu aralar. Neden böyle şeyler yapıyorsun?
Buraya koy bunu.
Nereye koyayım?
Buraya.
Lütfen anneciğim, neden böyle şeyler yapıyorsun?
Anne ben...
Bunu vurursan kırılır biliyor musun? Arkasında hani ışık var ya, hatırladın mı?
Evet hatırladım.
Teşekkür ederiz Valocu. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Evet, her şeyi kıracak bu aralar oğlum. Yani 2 yaş sendromu mu desem? Ne desem bilemedim.
Evet.
Ben birazdan seninle görüşmez miyim? Sen bekle. Seni babaya söyleyeceğim. Duydun mu beni?
Neden?
Babaya söyleyeceğim seni. Evet, Karan şu anda kayboldu. Hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Karankuş, şimdi yakalamaya geliyorum. <laughs> Teşekkür ederim abone olduğun için. Babaannesi Karan çok yaramaz olmuş. Bak.
<laughs> Kafanı çarptın işte.
Kafamı çarpmadım. Kafamı çarptım.
Selam Kezban. Aboneler mesaj yazabiliyor sadece, evet. Hoş geldiniz.
Anne, pembe nerede pembe?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Pembe balık nerede pembe balık?
Pembe balık mı? Hadi bak bakalım, bul. Pembe balık nerede? Pembe balık. Neredeymiş? Mavi burada. Pembe var mıydı anneciğim, emin misin?
Eminim.
Hadi bakalım. Burada yok. Bakalım başka kata bakalım. Aha, oradaymış. Aferin sana, pembe balık varmış gerçekten. Ha, bilmiyorum ben yani. Ben öyle tahmin ettim. Araban da buradaymış. Arabaların. Hop. Yani abone olurlarsa çok daha güzel olur. <laughs> Aynen, senin küpün burada. Bak Efe dayı diyor ki benim küpüm burada diyor. Dayısı gel de küple oynat bizi bakalım. Aa, bu araban da buradaymış. Yavaş.